Evet gençler, köklü sayılar sorusuyla devam ediyoruz. Hocam kök üç verilmiş, kök elli dört ve kök yirmi dört, kök iki verilmiş. Hocam öncelikle ben şu kök elli dörtleri bir sadeleştirme yapayım. Yani en sade haline geleyim. Kök elli dördü nasıl açabiliyoruz hocam? Kök elli dört aslında dokuz çarpı altıdır. Biz bunu şu şekilde yazabiliriz. Kök dokuz çarpı kök altı halinde yazabiliriz. Kök dokuz biliyorsunuz ki dışarıya üç diye çıkıyor ve üç kök altı şeklinde oldu. Hocam bir de kök yirmi dört var. Hemen kök yirmi dördü de düzenleyelim. Kök yirmi dördü kökü büyük açtım. yirmi dört nedir? altı çarpı dörttür aslında. Ben bunu düzeltecek olursam kök dört çarpı kök altı haline gelir. Kök dört dışarıya iki diye çıktı hocam. iki kök altı şeklinde olmuştur. Tamamdır hocam, gel bunları yerine yazalım de. Kök üç çarpı kök elli dört nedir? üç kök altıdır hocam. Artı kök yirmi dört nedir? iki kök altıdır hocam bu da. Bölü ne geldi buradan? Kök iki geldi. Şimdi hocam burayı düzeltelim. üç kök altı ile iki kök altıyı topladığımızda beş kök altı olur. üç elma ile iki elma toplar gibi. beş kök altı çarpı kök üç şeklinde oldu. Bölü kök iki geldi. Ben bu kök altıyı şu şekilde ayırabilirim. beş çarpı kök üç çarpı kök iki çarpı kök üç bölü kök iki şeklinde oldu. Bunlar sadeleştiğinde ne kaldı burada? beş çarpı kök üç çarpı kök üçte kök dokuz olur. Kök dokuz da dışarıya üç diye çıkar. üç çarpı beşten de biliyoruz ki biz ne geldi? on beş şeklinde gelmiştir. Köklü sayısını da bu şekilde bitirdik. Bir diğer soruda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.